Müthiş doksanlar. Dünya sahnesine çıkan Türkiye büyük bir atılım içinde.
Sen gel bakayım benimle.
iki milyonu aşkın seyirciyle gişede rekor kıran Eşkıya, Türk sinemasının kaderini değiştiriyor.
Beni hapiste vurdular ki ölmedim.
Yalnızca yerde değil, gökyüzünde de imzamız var. Uzaya fırlatılan TürkSat bir B ile Türkiye, uzayda uydusu olan on sekiz ülke arasına katılıyor. Türkiye'nin ilk özel televizyonu Star T V yayında,
Merhaba. İlk özel televizyon Star bir'den de merhaba.
gözümüzse hep yukarılarda. Nasuh Mahruki, Everest'in zirvesine çıkan ilk Türk unvanını alırken, dünyada müthiş bir satış grafiği yakalayan Golf üç, Doğuş Otomotiv'in Volkswagen distribütörlüğünü almasının hemen ardından bin dokuz yüz doksan dört yılında Türkiye'de resmi olarak satışa çıkan ilk Golf modeli oluyor.
Merhabalar, ben Saffet Üçüncü. bin dokuz yüz doksanlar dünya otomotiv endüstrisine baktığımızda otomobillerin tasarımı ve güvenlik önlemlerinde önemli gelişmeler olduğunu görüyoruz. Bununla beraber performans modellerinin de çok önem kazandığını vurgulamamız lazım. Otomobil imalatçılarının emisyonları düşürmek için çok çaba sarf ettiğini görüyoruz. Tam da bu dönemde Golf efsanesinin üçüncü versiyonun Golf üçün bin dokuz yüz doksan bir Ağustos ayında dünya piyasasına çıktığını görüyoruz.
You're nothing but a child lost in the woods, too young to know what's best for you. Arms outstretched, reach for the sky. No reason, no words, all you do is cry. You need someone to cradle you.
O zaman size Golf üç ile nasıl ve nerede tanıştığımı anlatarak başlayayım. Sene doksan dokuz, Eskişehir'deyim, üniversite öğrencisiyim. Araba hastasıyım tabii, pek çok gencin olduğu gibi. Ee, arkadaşlarım hatta bana takılıyorlar. Onur, senin niye kız arkadaşın yok diye. Neden yok biliyor musunuz? Çünkü ben yolda giderken hiç kızlara bakmıyorum. Sadece arabalara bakıyorum. Golf abi, daha güzel bir isim olabilir mi yani?
Öncelikle tasarımdan başlamak istiyorum. Çünkü Volkswagen'in bin dokuz yüz seksenli yıllarda Golf bir ve ikide uyguladığı tasarım felsefesinin burada çok köklü bir değişikliğe uğradığını görüyoruz. Yani şunu kastediyorum, Golf bir ve ikideki düz yüzeyler, keskin hatlar bu otomobile baktığınızda daha yuvarlak yüzeylerde ve daha az keskin olan hatlarla birleşiyor. Onun dışında otomobilin boyuna baktığımızda dört metre sekiz santimetre, Golf iki ile karşılaştırdığınızda otomobilin uzunluğunun sekiz santimetre daha büyüdüğünü görüyoruz. Tabii buna çok karakteristik bir işaret daha var, tasarım işareti daha var. O da Golf bir ve ikide yuvarlak olan farlar burada ovale yakın bir forma dönüyor. Ama Volkswagen için en büyük gelişim aerodinamide. Şöyle söyleyeyim, aerodinamik yani hava sürtünme katsayısının sıfır nokta otuz olduğunu görüyoruz. İnanın bana günümüzde bile geçerli olan bir hava sürtünme katsayısı. Baktığımızda ön kaputa dikkat edin, eğimli olduğunu görüyoruz. Ayrıca hemen arkasında ön camın bir önceki versiyona göre çok daha eğimli olduğunu ve tavan hattının arkaya doğru gittikçe azalan bir yükseklikle devam ettiğini görüyoruz. Tabii bunlar hepsi bir araya geldiğinde hem yakıt tüketimini azaltıyor hem emisyonların azalmasına neden oluyor. Aynı zamanda da kabin iç gürültüsünü azaltıyor. Dolayısıyla o dönemde doksanlı yıllarda çok önemli bir gelişme Golf üç adına.
Looking just the same as you did last time I touched you. Here I am.
Yine bir gün dolaşırken Eskişehir Volkswagen yetkili satıcısının önünden geçtiğimi hatırlıyorum. Hep de geçerken bakardım içeride ne araçlar var diye. Ama o gün muhtemelen bir müşterinin aracı showroom'un önüne park etmişti. Birebir bu aracın aynısı. Bir Golf üç Sport. İlk gördüğümde vuruldum araca resmen. Etrafında hatta birkaç tur attığımı hatırlıyorum. Korka korka böyle, çünkü hırlı mıdır, hırsız mıdır, sanarlar mı diye düşündüm böyle. Tabii üniversite hayatım boyunca bir Golf üçüm olsun diye hayal ettim. Olmadı. Öğrencilik malum. Neyse bitirdik üniversiteyi. Geri döndüm İstanbul'a. İş arıyorum. Bir kariyer sitesinde Volkswagen ilanına rastladım. Volkswagen yetkili satıcısı bir satış danışmanı arıyordu. Tabii durur muyum? Hemen başvurdum. Pek çok mülakata girdim tabii ve sonunda başardım. Aslında Golf üç ile başlayan bu sevdanın beni de bir iş sahibi yaptığını söyleyebilirim.
Golf üçün tasarımı hakkında konuşurken bence mutlaka şundan da bahsetmek lazım. Otomobile dışarıdan baktığınızda çok sağlam bir duruşu var. Bu nereden kaynaklanıyor? Bence baktığımızda tekerleklerin çamurlukları çok iyi doldurmasından kaynaklanıyor ve altında yatan sebep de Golf ikiye göre iz mesafesinin, yani tekerleklerin birbirine olan uzaklığının arttırılması. Çamurluğun düzlemiyle tekerlek düzleminin neredeyse aynı olduğunu görüyorsunuz. Bu da hem otomobilin dinamik özelliklerini, viraj kabiliyetini arttırıyor hem de söylediğimiz gibi dışarıdan baktığınızda Golf üçe çok sağlam bir duruş veriyor.
Bir Golf altı sahibi oldum. Ama Golf üçün yeri hala ayrıydı bende o zaman bile. Ee, yıllar geçtikçe de bakıyordum yani sürekli ilanları araştırıyordum. Ve sonunda bir gün onu buldum. Bir ilanda bana bakıyordu. Onu birkaç kelimeyle özetleyecek olsam konforlu, güvenli, bir de çok güzel ya.
Golf üçün gelişi Volkswagen'de güvenlik açısından yeni bir çağın başlangıcı. Doksan bir yılında dünya piyasasına çıktı. Ön taraftaki e, hava yastıklarının ve aktif gergili emniyet kemerlerinin Golf üçe monte edildiğini görüyoruz. Gerçekten de güvenlik açısından çok çok önemli bir adım. Daha sonra ilk kez gövde tasarımında farklı mukavemette, farklı güçte çeliklerin kullanıldığını görüyoruz. Bir çarpışma anında, bir kaza anında arabaya gelen darbenin, yani kinetik enerjinin sönümlendirilerek e, yolcu kabinine mümkün olduğu kadar minimum zarar vermesi. Bu gerçekten de pasif güvenlik konusunda dünyanın en önemli örneklerinden bir tanesi olduğu için sizlere söylemek istedim.
I wanna lay inside the cemetery with you. We'll never change for no one, no one. I wanna drive the coastline, smoke going out the roof.
Onurcuğum selam. Nasılsın?
İyiyim, hoş geldin.
Ya bu nasıl bir Golf üç ya?
Ondaki en dikkat çekici özelliklerden biri de arka emniyet kemerlerinde yükseklik ayarı var. Bugünün araçlarında pek göremezsiniz. Bu onun ne kadar güvenliğe önem veren bir otomobil olduğunu da gösteriyor bence. Bu arada ofiste benim iki şey için izin aldığımı çok iyi bilirler. Birincisi yeni doğmuş bir kızım var, dört aylık. Onu doktor kontrolüne götürmek için. İkincisi de onu kontrole götürmek için, yani bakıma. Tabii dedim ya, sadece yetkili servise götürüyorum. Sadece orijinal parça kullanıyorum.
We'll never change for no one, no one. I wanna drive the coastline, smoke going out the roof. We'll never change for no one.
bin dokuz yüz doksan altı yılına geldiğimizde e, otomobilde yan hava yastıklarının olduğunu görüyoruz. doksan altı yılında yan hava yastıklarının uygulamasından çok kısa bir süre sonra A B S fren sisteminin standart olarak uygulandığını görüyoruz. Bunların hepsini bir araya getirdiğinizde gerçekten de güvenlik olarak çağ atlattı Volkswagen'e Golf üç. İki tane daha örnek vermek istiyorum. Onlardan bir tanesi elektronik fren gücü dağıtım sistemi. Yani otomobilin ağırlık transferine göre o anda hangi teker varsa ona uygun oranda fren gücünün o tekere uygulanmasıyla ilgili. En son elektronik diferansiyel kilidini örnek vermek istiyorum. Çünkü bu da güvenlikle birebir alakalı bir teknolojik gelişme. Tekerlerden biri çekiş kaybına uğrarsa diferansiyel kilidini devreye sokarak diğer tekerleğe gücü aktararak otomobilin çok rahat bir şekilde o durumdan çıkmasını sağlıyor.
Laf aramızda çok da pimpirikliyim. Yağmurda kesinlikle çıkarmam. Gideceğim yere gitmeden önce hava durumuna mutlaka bakarım. Kapalı otoparkta saklarım. Gideceğim yerde kapalı otopark yoksa gitmem. Valeye kesinlikle vermem. Kendim yıkarım. Yıkamacılara da pek güvenmiyorum. Böyle yani.
Almanya'da Wolfsburg'da Volkswagen Müzesi'ni gezerken Golf R'ın atasıyla karşılaştık. Bir prototip ama doksanlı yıllarda Golf üç üzerine yapılmış dört çeker iki turbo motora sahip iki yüz yetmiş beş beygir gücünde Volkswagen'in Dünya Rally Şampiyonası'nı kazanmak için geliştirdiği bir prototip. Otomobilde zaten güvenlik kafesi de vardı. dört çeker bir otomobil. İşte ilk prototipini orada gördük diyorum.
Just walk away. Don't turn around again, 'cause it hurts so much that I can't feel a thing. Just go away and take that selfish grin.
Size golf tutkumla ilgili çok enteresan bir hikaye daha anlatmak istiyorum. Kızımı bekliyoruz bu sene. Hamileliğin son ayları. Kızıma da bir göbek adı arıyorum o sırada. Arkadaşlarım bana takıldılar. Neden golf koymuyorsun dediler. Tabii ki Golf Nehir Erdem koymadım ama e, arkadaşlarımla aramızda kızımın adı Golf Nehir Erdem kaldı diyebilirim.
Just walk away. Don't turn around again, 'cause it hurts so much that I can't feel a thing. I needed you, thought we'd last forever.
Bir konu daha sizlere söylemeye değer, o da dizel modellerinde ilk kez katalitik konvertör kullanılması. Ayrıca Golf üç hakkında teknoloji konusunda söylemek istediğim iki şey daha var. Golf üçte ilk kez uygulanan hız sabitleme sistemi, yani bugün cruise kontrol dediğimiz sistemin Golf üçe doksanlı yıllarda uygulanmış olması. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Volkswagen dünyaca ünlü üç tane rock topluluğuna Avrupa turnelerinde sponsorluk yaptı ve onların ismiyle, onların sembolleriyle özel versiyon Golf üçler çıkarttı. bin dokuz yüz doksan dört yılında Pink Floyd için, doksan beş yılında Rolling Stones için, doksan altı yılında da Bon Jovi için.
Die Golf Rolling Stones Collection. Jetzt live bei Ihrem Volkswagen-Partner.
Gerçekten de bu otomobiller bugün çok özel klasikler. Yanlış hatırlamıyorsam C sütunu üzerinde bu toplulukların sembolleri bulunuyor. Hoş bir hikaye olduğu için sizlerle paylaşmak istedim.
Tabii söylemiştim ya, o benim Eskişehir'e dair bir anım aslında. Dolayısıyla şimdi ona sahip olduğum için her sene Eskişehir'e bir ritüel yapmaya gidiyoruz onunla. Yolda giderken hatta o yıllarda dinlediğim kasetleri dinliyorum. Kaset çaları var çünkü.
Golf üç bin dokuz yüz doksan bir Ağustos'unda imalata başladı. bin dokuz yüz doksan yediye kadar büyük bir başarı elde etti. dört milyon sekiz yüz otuz bin adetten fazla, e, Golf üçün satıldığını görüyoruz. Yılda sekiz yüz on binden fazla Golf üçün imal edildiğini görüyoruz. Bu da o dönemin endüstrisine baktığınızda gerçekten de çok çok önemli bir hacim. Volkswagen Golf üçün önemli bir başarısı daha var. O da baktığımızda bin dokuz yüz doksan iki yılında Avrupa'nın en iyi otomobili seçildiğini görüyoruz.
Satmak mı? Hayatta satmam. Onu uzun yıllar saklayacağım. Severek kullanacağım. Sonra da zamanı geldiğinde kızıma, tabii şu an o çok küçük ama uzun yıllar sonra ona bırakmak istiyorum. Ona tabii ki bir golf sevgisi aşıladıktan sonra.
Onurcuğum çok teşekkürler ya, sağ ol.
Hadi abicim görüşürüz. Ben teşekkür ederim.
Yani müthiş bir otomobilim var. Güle güle kullan.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Sağ ol. Artık iki binli yıllara yaklaşıyoruz. Golf bir, iki, üç bu segmentte elde edilen çok önemli başarı. Tabii ki bunun devamı hedefleniyor ve bin dokuz yüz doksan yedi yılında bu çerçevede Golf dördün dünya piyasasına çıktığını görüyoruz.
Volkswagen.